Böyle bir ortamda Anayasa Mahkemesi çok ilginç, kendini yok eden bir karar aldı. O da şu: Anayasa Mahkemesi'nin biliyorsunuz denetim yetkisi e, her şeyin üzerindedir ve Anayasa Mahkemesi'nin üzerine başka bir karar ve kurum ve merci yoktur. Bir şartla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi onun da üzerindedir. Bizim Anayasa Mahkemesi geçen hafta bir karar verdi. Herkes, e, bütün hukukçular infiale kapıldılar. Anayasa Mahkemesi diyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çoğunluğun tarafından meclis kararı olarak nitelendirilen işlemleri biz bundan böyle denetlemeyeceğiz. Lütfen bunun altını çizelim. Türkiye Cumhuriyeti kuvvetler ayrılığı rejimine dayandırılmıştı. Yasama, yürütme, yargı şeklindeydi. Bütün dünyadaki modern demokrasiler, cumhuriyet rejimleri bunun gibiydi. Türkiye'de böyleydi. Şimdi Anayasa Mahkemesi adeta kendisini feshederek dedi ki ben ufak tefek mahalle içindeki işlere bakarım ama çoğunluğu ele geçirmiş olan Recep Tayyip Erdoğan'ın adeta bir e, vitrin süsüne döndürülmüş olan Büyük Millet Meclisi'nden geçerek önüme gelen hiçbir şeye yasalara uygun mudur, anayasamızın amir hükümlerine uygun mudur diye bakmayacağım. Ben size bunun nedenini söyleyeyim. Önümüzdeki günlerde çünkü P K K'yı affederken, katilleri affederken Gülencilere gıcıklığım devam ediyor. Gülencilerle ilgili olarak benim yanıma geçenleri hiçbir suçu olmadığını kabul ettim. Benim yanıma geçmeyenlere de terörist dedim. Terörist dediklerimin yaptıklarının hepsini yanıma geçenler fazlasıyla yapmıştı. Ama kriterim ben. Kriterim de ele geçirdiğim meclistir. Ben böyle diyorum dediği için buralara bir daha dokunulmasın diye tamamıyla hukuk devletin canını okuyor. Anayasa Mahkemesi de diyor ki ben de kabul ediyorum lan. Bu, yani böylece güçler ayrılığı düzenini komple kökten çöpe atmış oluyorlar. Erdoğan kimi affederse o affedilmiş oluyor. Bunu meclisin dışında Anayasa Mahkemesi'ne götürdüğünde o diyor ki meclis olduğu için milli irade orada tecelli ediyor. Halbuki normalde milli irade tarafından seçilecektin. Anayasaya göre de yönetecektin. Bunu da Anayasa Mahkemesi son kararı denetleyen bir merci olarak verecekti. Bunu yıkıyorlar. Kuvvetler ayrılığı tamamen gidiyor ve kısaca adını söyleyelim. İstediği kadar adı Türkiye Cumhuriyeti olsun. Ne olursa olsun bugün itibariyle Türkiye adını koymadan, resmi belgelere yazmadan Recep Sultanlığı'nı ilan etmiş durumda. Anayasa Mahkemesi de bunu kabul etmiş durumda.